Güzel canlar, İslam dinini çok iyi bir şekilde tanımak lazım. Emevi anlayışıyla donatılmış bir İslam anlayışı mı, yoksa alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa'nın getirdiği din olan İslam mı? Biz Muaviye İslam'ın takipçileri değiliz. Biz alemlerin rahmeti, iki cihan serveri, gönüller güneşi Muhammed Mustafa'nın getirmiş olduğu İslam dininin takipçileriyiz. İslam, Allah'a imanı, Muhammed Mustafa'yı hak peygamber bilmeyi, bütün peygamberlere iman etmeyi, dört kitabı hak bilmeyi, ahirete inanmayı bildiren bir dindir. İslam, Ehl-i Beyt'i sevip onların nurlu yolunda yürümeyi isteyen dindir. İslam, huzurun, esenliğin, barışın, sevginin, paylaşımın, erdemli ve kamil insan yaratma dinidir. İslam, cehaletten çıkıp aydınlığa geçmenin adıdır. İslam, karanlıkları Nur-u Muhammediye ile aydınlatmanın ismidir. İslam, sevgiyle bütün varlıkları sevmenin adıdır. İslam, savaş yerine barışın hüküm sürdüğü dinin adıdır. İslam, yeryüzündeki bütün güzelliklerin insanlar tarafından paylaşılmasını isteyen dindir. Yeryüzündeki ve yer altındaki bütün zenginlikler bütün insanlığa aittir. Allah hiçbir varlığı parayla insana vermedi. İslam, ilim, irfan, kemalet ve marifet dinidir. İslam, Rabbin esenliğini bütün insanlığa yaymanın dinidir. İslam, erdemli insan yaratmanın dinidir. İslam, nefsiyle mücadele edenlerin dinidir. İslam, kötü duygu ve düşüncelerden arınarak iyilik, güzellik, hayır ve hasanet noktasında yürüme dinidir. İslam, insanın kendisini bilip Rabbini bildiği dinin adıdır. İslam, bütün insanlığın huzur içerisinde yaşamasını isteyen dindir. İslam, insanlık meşalesini tutuşturma dinidir. İslam, Arap cehaletini yıkma, insan olma dinidir. Çünkü alemlerin rahmeti, Arap'ın cehalet kültürünü yıkmış, yerine insan-ı kamil noktasında öğretilerle İslam'ı getirmiştir. İslam, soy, sopla övünmeyi batıl bilen dinin adıdır. İslam, gerçeğe yürüme dinidir. İslam, ilimle aydınlanıp, ilimle aydınlatma dinidir. İslam, akıl ve gönülleri işleten müminlerin dinidir. Çünkü her zaman der ki, akıl ve gönüllerinizi hala işletmeyecek misiniz? İslam, şiddetten uzak, nefsiyle cihat etme dinidir. Yoksa ülkeleri fethedip insanları kılıç ve kırbaçla kesme ve zulmetme dini değildir.
Cihat odur ki nefsine cihat edip bütün kötülükleri yok etmektir. İslam darda kalanlara yetişme dinidir. İslam yetimi, öksüzü, dulu, ihtiyaç sahibini koruma dinidir. İslam kinden, kibirden, buğzdan, hasetten, kötü duygu ve düşüncelerden arınarak güzelliklerle donanma dinidir. İslam bütün inançlara saygıyla bakma dinidir. Senin dinin sana, benim dinim bana dinidir. İslam insana ve insanlığa hizmet dinidir. İslam yalanı, dolanı yasaklayan dindir. İslam anne baba hakkını gözetleme dinidir. İslam komşu hakkını hak bilip komşuna saygıyla, güzelliklerle davranma dinidir. İslam infak etmeyi emreden dindir. İnfak ise ihtiyacının dışındaki her şey infaktır. Kazandığını güzelcan, ihtiyacın olanı ayıracaksın, sonra gerisini infak edeceksin. Fakire, yoksula, yetime, öksüze, garibana, ihtiyaç sahibine. Senin karşısında gelip durup senden isteyene hiç düşünmeden Rabbin rızasıyla verme dinidir. İslam, haram, kul hakkı yemeyi yasaklayan dindir. Kul hakkıyla Rabbin karşısına çıkmama dinidir. Kul hakkını burada ödeyip öbür tarafta kul hakkıyla sorgulanmama dinidir. İslam, dini yozlaştırıp kendi menfaat ve çıkarları için insanları sömüren kişilere karşı mücadele dinidir. İslam, her türlü sömürüye karşı mücadele dinidir. Zorbaya karşı, sömürüye karşı, zulmedene karşı İmam Hüseyin gibi Kerbela'da dimdik durma dinidir. İslam, hakla yürüme dinidir. İslam, kötü duygu ve düşüncelerden arınma dinidir. İslam, güzel düşünüp güzel ile hareket etme dinidir. İslam, kadın ve erkeği bir vardan var olduğunu bildiren dinin adıdır. Çünkü der ki, biz bütün insanları en güzel şekilde yarattık. İslam, aydınlık günlerin ahlaksal yaşam, barışık düzenin adıdır. İslam, iyiye, güzele sevk edip kötülüklerden men etme dinidir. İslam, çocuklarına sahip çıkıp onları en güzel şekilde yetiştirmektir. Çocuklarımızı bugünden yarına hazırlama dinidir. İslam, cemal vidadidara giden yoldur. İslam, sırat-ı müstakim, yani doğru yolun kendisidir. Hakka, gerçekliğe gitme dinidir. Hak ile hak olup hakkın güzelliklerine erme dinidir.
Allah'ın ilahi yasasında şöyle buyurur. Ali İmran suresi on dokuz. Allah katında din İslam'dır. Esenlik ve barış içerisinde teslim olmaktır. İslam kelimesi silm, sulh, selam ve selim köklerinden türetilmiştir. Barış, sulh. Kendinle barışık olacaksın, ailenle barışık olacaksın, komşularınla barışık olacaksın, toplumla barışık olacaksın, ülkenle barışık olacaksın, dünya ile barışık olacaksın, ekolojik denge ile barışık olacaksın. Kırmayacaksın, yıkmayacaksın, dökmeyeceksin, incitmeyeceksin. Barış kelimesi insanın bütün varlıklarla uyum içerisinde yaşamanın dinidir. Ey insanoğlu! Sen Rabbinin katında onun güzelliklerine muvaffak olmak istiyorsan barış yolunu izle. Cümle varlık onun nurundan yaratıldı. Bütün varlıklar onun nurunda ise barış içinde olduğun sürece Allah ile barış içerisindesindir. Eğer sen hangi varlıkla savaş içindeysen Allah'la savaşmaktasın. Hak ile savaşmaktasın. Hak ile savaş içerisindesindir. Ey insanoğlu, unutma. Bütün varlık onun güzelliklerinin tecellisinden başka bir şey değildir. Selam esenlik demektir. Esenlik insanın sevgiyle, hoşgörüyle, muhabbetle, paylaşımla, huzur ve mutluluk içerisinde yaşam sürdürmesidir. Esenliğin olduğu yerde huzur vardır. Esenliğin olduğu yerde mutluluk vardır. Çünkü sevginin olduğu yerde bütün insanlar birbirini seveceklerdir. Birbirini seven insanlar birbirini kırmaz, yıkmaz ve incitmezler. Sevgiyle yaratılır yaşamın bütün güzellikleri ve bütün güzellikler sevgiyle paylaşılır ve yaşam sevgi olur. İslam dini sevgi dinidir. Çünkü Yüce Yaradan sevgiyle, ilgiyle, aşkla yarattı bütün varlığı. Çünkü onun en büyük isimlerinden bir tanesi aşktır. Küntü kenzde aşk ile coşa gelip bütün varlığı kendi varından var edendir. Her şeyi sevgiden yaratanın yarattığı güzelliklere kinle bakılmaz, kırılmaz, yıkılmaz. Sev ey insanoğlu, sev ki yeryüzüne güzellikler gelsin. İslam sevgi dinidir. Hoşgörü dinidir İslam. Bütün inançlar kültürlere, değerlere hoşgörüyle bakmaktır. Hoşgörünün olmadığı yerde selam, esenlik olmaz. Herkes birbirinin inancına, düşüncelerine, kültürüne hoşgörüyle bakacak. Hiç kimse hiç kimseyi yargılamayacak. Hiç kimse hiç kimseyi hor hakir görmeyecek güzel canlar. Selim, aklı selim. Kişinin akil bali olmasıdır. Yani sorumluluk sahibi olmasıdır. Aklıyla iyiyi, kötüyü ayırt edip seçebilmesidir.
İki cihan serveri, alemlerin rahmeti, gönüller güneşi Muhammed Mustafa, kişinin dini aklıdır. Aklı olmayanın dini olmaz demiştir. Deliden din sorulmaz. Deli hiçbir şeyden sorumlu tutulmaz. Ama akli bali olanlar yaptıklarından sorumludurlar. Teslim olmak ise Yüce Yaradan'ın isteklerini yerine getirmektir. O istekleri kabul etmektir. Akıl dinidir. İSLAM, kişinin aklını en mükemmel şekilde kullanma dinidir. Eğer dini akıl idrak etmezse o akıl akıl değildir. Eğer din akıl dairesinden, yörüngesinden uzaksa o dinde din değildir. Keremler Sultanı Ali el Murteza'nın sözü. Dinsiz bilim kör, bilimsiz dil topaldır. Albert Einstein. Ali İmran Suresi yirminci ayet. Seninle kanıt yarıştırmaya girenlere şöyle söyle. Ben yüzümü Allah'a teslim ettim. Bana uyanlar da. Kitap verilenlerle ümmülere de sor. Siz de teslim oldunuz mu? Eğer teslim olurlarsa doğruya ve güzelliğe kılavuzlanmışlardır. Yüz çevirirlerse sana düşen sadece tebliğ etmektir. Allah kullarını görmektedir. Biz güzel Muhammed ve müminler gibi yüzümüzü Allah'a çevirdik. Ey Rab, sana iyi bir kul olmak, güzel bir insan olmak, insana ve insanlığa iyiliği ve güzelliği götürmek için teslim olduk. Senin yasana boyun eğdik. Bize verdiğin aklı en güzel şekilde insanlığın hizmetine kullanmak için hep işleteceğiz ve kullanacağız. Yine Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayetinde içinizde hayra çağıran, doğruluk ve güzelliği belirlene özendiren, kötülük ve çirkinliği belirlenden sakındıran bir topluluk olsun. Kurtuluş ve zafere eren işte onlardır. İslam'ım diyenler insanları hayra, barışa, doğruya, gerçeğe, sevgiye, paylaşıma, barışa çağırırlar. İslam'ım diyenler insanları kötülüklerden, çirkinliklerden, kötü duygu ve düşüncelerden uzak tutarlar ve sakındırırlar. İSLAM, zafer ve kurtuluş dinidir. Zafer ve kurtuluş, iyilik ve güzellik içerisinde yaşamakla mümkündür. Ali İmran Suresi yüz on dört. Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. İyilik ve güzelliği belirlenmiş olana özendirirler. Kötülük ve çirkinliği belirlenmiş olandan sakındırırlar. Hayır işlerinde yarışırcasına koşarlar. İşte bunlar hakka ve barışa yönelik hizmet üretenlerdir. Ey Rabbimiz! Bizi iyiliğe ve güzelliğe, hayra ve barışa yönelmiş kullardan eyle.